Kaçırma bir yere gitmem almam vallahi.
Nasıl düşürdü güzel köpek bir adam ya.
Ah.
Dur dur verme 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 şimdi. <laughs>
Fikre de bir uçurdu lan havada aşağı. Dedik ki oğlum bak güzel bir seninki al nereye O yerden aşağı uçtu geldi seninki.
Vallahi senin kız gördü bir çığlık attı yavrum. Nereye işte gitti.
Uçuralım mangalı. <laughs> Hareket çekelim bak. Yeni şey eklemişler.
Ya, ya buzlar.
Süleyman. Süleyman bak. Hani?
Gayrosu çok güzel yalnız ya.
Hadi bir tane attır bakayım.
Tatlı değil, yeni yeni şeyler eklemişler bunlara.
Yavrum git.
Oğlum yapma lan Allah cezanı.
Böyle kürekle gördün beni git.
Kalk şunu ya.
Bak.
Eyvah milletin ya öyle salataları bize Allah cezanı versin seni.
<laughs>
Ya gider kaldır şunu ya.
Kaldırdım.
Arızalı mıdır nedir ya?
Bak. Süleyman. Şimdi. Gun free. Start bak.
Ya bir şey değil de.
Gördün mü?
Bu ne ses geliyor?
İşte değişiyor bak. Spin crash bak.
Türk ya.
Ha.
Özellikler gördün mü? Shaky salla.
Ha, motor devirlerinde hareket yapıyor.
Evet. Dodge back. Front back.
Alacağım bir tane bundan ben ya.
Yeni çıkardılar buna. Flip atalım mı? Sola flip.
Ana.
Sağa flip. Geriye flip.
Oraya da Emir Alper'e var.
Öne. Nasıl güzel değil mi? <laughs> Şimdi indirelim bunu yavaş yavaş ya. Burada güneş tam geliyor da kontroller karıştırdım.
Bu tarafa çek, bu tarafa çek. Bak böyle çek. Gel böyle rahat görüyorsun.
Cihazı göremiyorum ya.
E tam böyle rahat görüyorsun işte.
Kaldıralım yukarı. Yukarı nasıl çıkıyor bu? Böyle çıkıyor değil mi? İndiremezsek bok yedik ha.
Ba almam şerefsizim. Sen hala öğrenemedin bunu indirmeyi.
Yukarı al. Hayır, bu program yeni, bir de kontroller değişiyor.
Yükseldin.
He.
E, çok yükselttin bak kaçacak gene.
Bir şey olmaz ama. <laughs> Ağacın tepesine iner en fazla.
Çekim yapıyor mu?
Yapıyor şu anda. Gel bakalım buraya. Ha. Rüzgar gördün mü? Ters rüzgar geldi.
Ha, o kontrol modülü.
He. Değil mi? Yönü değiş, yön, yönü değiştikçe o da gidiyor.
O ne?
Şimdi bu öne doğru çekmek de nasıl çekeceğiz ha?
Öne doğru çek.
Önünü buldum, tamam. Takla attıralım.
Te bak yukarıdan uçak geçiyor. Bir tane askeri uçak görüyor musun bak?
Ee, ne kadar yüksekte. Gel sen buraya. Şimdi bu buraya gelmesi lazım öne doğru.
Şimdi bu tarafa doğru çek. Bu tarafa doğru çek.
Dur. Döndürmem lazım ha.
Tamam. Gel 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 gel.
O ne biliyor musun?
Biraz.
Sıcak hava var ya bak. O, o etkiliyor şu anda onu.
Ha. Gel bu tarafa daha. Gel bu tarafa daha. Gel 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 gel. Gel gel. Biraz mesafeyi indir bakalım aşağı doğru.
İdris ama bunun havası bugün ha.
Ee.
İndir aşağı doğru. İndir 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 indir.
Hop.
Benim ev, benim ev, evleri çeksene oradan.
Bak Girit'le kuş zannetti İdris hep de ormana girdi.
Ya ne kadar gider?
Vallahi.
Vallahi bak hep ormanın altında.
Böyle benim evler ne kadar gider?
Bilmiyorum Neşet. Bayağı gider de. Sen eve mi çekelim evin olduğu yerlere?
Bak buradan bak, meydan bak, bak neresi bak.
Buradan bak. Ne yapacağız söyle.
Benim elimde ben göremiyorum.
İşte buradan şu aşağı mı indirelim daha?
Bak şu bak şu tarafa inşaatın olduğu yer nasıl görürsün?
Böyle mi?
Hı.
Tamam değil mi?
Sibel soğan getirdin mi?
Bir gün
İnşaatın olduğu yer burası mı?
bir gün bizim ev, evler evler oradan çekerim.
Soğan al iste dedi Süleyman Hatice.
Çekelim. Aha bu nereye gitti lan? Gel lan buraya.
Süleyman getir.
Çağır.
Getir de atın isterseniz onu.
Gidiyor. Gitti. Gitti.
Osman abi götür, Osman abi çek. Osman abi de orada.
Gördüm. İleri bunda böyle.
İyi orada yarım olan.
İleri böyle, ileri böyle. Heh.
Kızım sen Sibel getirmedin mi bardak?
Ana gidiyor helikopter. Daha gidersin bize tutmaya. Şeydeki gibi olmasın. Havada aradığımız gece vakti.
Siz getirmedin mi rakı bardak?
Bu rakı sizin kimin?
Ana.
Ya ne İdris Bey.
O benim galiba, içebilirsiniz.
Yani e, şimdi.
Ben gidiyorum oraya. <laughs>
Anladın mı?
İşte sarhoş olanlardan bugün.
Yo. <laughs>
Kimin bu? Kimin bu? Kimin bu? Ay çok güzel. Aa çılgın.
Alttan geçiyor. Ha, camın altından geçiyor.
Aa, indirmem lazım. Az daha indireyim ama. Şey veriyor, alarm veriyor ya.
Kamera var mı ucunda onun?
Var.